Onların Yani
İşte ne kadar sıkı sararsam o kadar açıldı hocam.
Gel bakayım.
Yok ben kendime çektirdim de buradakinden almıştım. Getirdim onları ama o gelmedi. On bir tane aldı.
Ne oldu? Sen de mi istedin aldım? Sen de mi istemiştin fotokopi?
Şeyden Müge'den aldım.
Bak şimdi daha güzel sarıyor. Şimdi daha güzel.
Çektirdim.
Hı.
Getirdim o
Sarar sarar.
Hı hı.
gelmedi.
He, anladım.
Ya her şeyin bir şeyi vardır işte.
Tamam, o zaman bırak onları, ben, ben dolaba
Yok. Bu
Bugün Aydın
koyayım,
taraf olmadı.
abi gelecekti.
getirme.
Ha alacağım bir ders.
Islanmasınlar.
Ya aldım ben ondan.
Bana da makas getirecekti.
Ben anahtarı açıp ha, kilitleyeceğim onları içeriye.
Ben de alacağım makas. Benimki hiç kesmiyor.
Pazarlık edelim ama on beş lira
Çok kötü.
Ha.
çok dedim. Benimki de kesmiyor.
Ha şimdi yağıyor ya,
on beş mi?
on beş lira diyor kız deli bir makasa.
ıslanmasınlar.
Beşe veriyordu ya.
Yok.
Yok yok.
Janome'nin makası hiçbir zaman beşe vermedi onu.
Hı hı.
on liraya veriyordu.
Yok. Hı hı.
on muydu kız?
Ben de on lira aldım kaç sene önce.
Ay ben de ondan aldım.
Hiç on beş on liraya ver, on liradan düşüğüne vermedi.
Hı hı. Evet.
Janome'nin makasını makas vereyim sana dedi dün. Aydın abi on beş lira çok diyorsun dedim. on beş liraya ben bir torba doldururum be.
Tam pazarlık yapalım. Ama güzel ucu ince alalım.
Janome'nin işte iyi o makas.
Hmm,
Bak Meryem aldım diyor.
Hı hı.
tamam.
Daha mı gevşetti? E, Dedim geç, e, bana da gevşek geldi ama iyice daha iyi gevşetti.
Tabii ben daha çok gevşetiyorum. Meryem'e yaparken kolay geliyor.
Burası iyi, burası iyi.
Oturuyorum yapamıyorum.
Tamam o zaman.
Yaparız yaparız biz de yaparız.
Yaparsın canım yaparsın.
Meryem de annesi doğururken beyaz iş, işleyerek dünyaya getirmemiş ya onu.
Sen de benim kadar yaparsan yani herhalde. Yapa yapa.
Kendine güveneceksin. Huriye. Güvenmezsen yapamazsın. Bana bak.
İlk önce hocaya güvenecek.
Söyleyene bir bak. Hocaya güvenmeyelim. Burada ne işi var zaten?
Doğru söylüyorsun ya. Hocaya güvenmezse burada ne var?
Ne işim var? Ben kursa mursa gitmem be. Vallahi gitmem, billahi gitmem.
Bak harika sarıyor makinen. Makinen çok güzel sarıyordur.
Meryem alır Ha?
Makinen çok güzel sarıyor.
Makinem güzel sarıyor.
Evet.
Makinede bir şey yok.
Şeylerde ayarda iş yoktu.
En çok
Seninki benimki kadar güzel sarmıyor. Takılıyor.
Hmm.
Hocam tutabilir miyim bunu?
Hmm.
Tabii ki.
Vallahi maşallah var ya.
Ben geçen sene de Nurhan Hocam'dan çok memnundum ama yani sizin arkadaşınız Ama ben biliyorum.
Ama ben makineyle uğraşa uğraşa bu kadar uğraştım.
Bu senin makinen mi Huriye?
Yok. Benim makinem en başındaki makinem şuydu. Bu çok güzel bir makineydi.
Bak pürüzsüz yapıyor.
Onu oynuyor oynuyor bozdular.
Evet çok güzel yapıyor bak.
Gördün mü? Çok harika sarıyor maşallah.
Hadi sar devam et.
Devam edeyim mi?
Kız yeter kız kendi işini yapsın.
Yok yok sarsın çekiyorum ben onu. Yapar kendi işini o.
Nurhan Hocamın öyle bir şeyi vardı.
Onun karesini de yap bir yerden Meryem.
Karesi mi? Hı.
Dedim sonra söyledim hocam dedim.
Onu göreyim esas.
Sonra söyledim. O sonra okula gidince dayanamadım dedim. Şey dedim yanlış. Arkadaş.